Mobility çekeceğim Ghost'la. E bu adam da öldü. <laughs> Bravo. Kha'Zix'in gücünü gösterdik ya onlara. Ezreal top mu Kha'zix mi sorusunun cevabı. Kha'zix. Of wave'e bak. Adamda bir de tipi de yok bu arada. Oğlum öldürdü. Tamam tamam, şaka yaptım. Şaka şaka. Adamı yakalayıp öldürürüm falan diye düşündüm de öyle olmuyormuş. Neyse wave bana geliyor, bekleyeceğim. <laughs> Tamam tamam. Adam yani çok Q açtım ama hiçbir şey yapamıyorum. Adamı yakalayamıyorum. Evet, evet. Rex'e girebilir. Bence C S alman falan aşırı önemli değil yani şu anda. Rex'e topside görüyoruz. O oyun açıldı. Mid'in ölmesi çok kötü.
Aynen. Ben karşı yakın kanserlerim ya, bir şeyler yaparım.
Ezreal flash attı değil mi ya? Benim jungle'ımın topside oynaması lazım ya. Böyle ayıp, ayıp oluyor birazcık oynamak. Bence ayıp.
Adam A F K farm yapacak sanırım, bilmiyorum. Atak A D kasacak bu. Ulan zaten full A D'yiz.
Abi ne oluyor oğlum? E dive'layacaklar mı beni gene?
Biz aldık sanırım bunu. Helal. <laughs> Rexy ne yapıyor ya?
Oğlum ne oluyor lan? Siz kimsiniz oğlum?
Adam Conquer almış. Çizme çıkmış bu adam, bir şeyler yapıyor herhalde.
<laughs> Ah.
Altı olunca top oynarım ben ya. Keseriz Ezreal'ı büyük ihtimal.
Uf, adama tek atıyorum bu arada ben. Ama buraya yardım lazım. I go Drake. Umurumda değil kardeşim benim.
Ya Drake'e gitme işte ya. Top lane çok kötü durumda bebeğim. Lemi solo Drake. Al Drake'i, top lane'i bitir. Bravo. Bravo. Bottan çıkma. Sakın. Top side'e sakın girme. Red'ini al. Bir daha gelme.
Harbi adam ben şaka oynuyorum abi botu campliyor. Aa. Bize adam ölecek bu arada.
Sakın gelmesin. Farm farm. Ha bir de ölü ölüyor. Botta ölüyorsunuz siz oğlum. Botu motu da kazandığımız falan da yok. Neyse ben bu wave'i freezelerim.
Bizim adam çok pushladı ya.
Neyse lane'im okey benim. Şu Ezreal'e bir atlasam fena döverim ya. Ama exhaust'u da var adamın ya.
Adam buzluğa falan çekecek büyük ihtimal.
Olabilir. Ha Shin almış. Çok vuracak. Ama manamını falan almamış.
Ha aynen. Siteyi geç yapar ya. Bizim adamın topa yapması lazım şu an.
Yok oğlum.
Biz botta okeyiz.
Gelmez yani.
Aa elektrik yok. Aa geliyor. Aa geç kaldı. Helal.
Uf. Aferin oğluma ama geç kaldı gerçekten ya. Ben çıldıracağım şimdi. Bu adam niye ilk gelemiyor oğlum? Benim jungler'larım neden özürlü abi gelmekte? Vallahi garip itemler alıyorum.
Neden ultisi yok.
Benim jungler'lar gelmiyor topa bu arada ya. Gerçekten o jungler'ı görmese adamın o da gelmeyecek yani. Veya ben öleceğim.
Ne gelmeyecekti yüzde yüz bu arada.
Toplamaya gelecek. Adama gidip evini gidip kafasına vurup vurup gel demek lazım. Ben öyle bir şey yapmadım. Büyük ihtimalle jungler'ları öyle yapmak gerekiyor. Toplayanlar öyle. Ben gidip direkt vuruyorlar. Gel lan buraya diye. Vuracaksın abi, gelecek. Başka türlü gelmiyorlar. Bak şimdi o adama atladım ve o adam direkt öldü.
Bir de bir deneyeyim ben ya.
<laughs>
Tak.
Kha'Zix'in counterladığı bir char bulduk sonunda ya. <laughs> Şaka support'la taşıyor bu oyun ya.
Vallahi bir de gank attım ama tam şansına geldi.
Sen kaç yaşındasın? Sesinden tahmin ediyorum senin.
Ee, on dokuz.
Tamam. Oo, bizim Shyvana'yı gördün mü bu arada? beş sıfır iki herkese tek atmıyor mu şu an?
Hmm, şey yaptı ya. Herif ölmüyor ki. Level diff attı sonuçta. Kafalarını tekme atıyor, ulti atıyor ya. Çok güçlü A D S.
Kha'zix çok kötü ama. Bu nasıl böyle bir adam jungle oynuyor bilmiyorum.
Rek'Sai mi?
Aynen.
Aynen deli gibi. Çizme çıktı direkt.
Ama Kha'zix topa alışkın değil veya ya. O da olabilir yani.
Değil mi? Ben ilk defa görüyorum. Vallahi yemin ederim ilk defa görüyorum.
Bu special, fabulous special. on dokuz yaşındaysan zor bilmen ya. Onun için.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Arkanızda Rek'Sai var.
Evet evet. Kutu attım lan değmedi. Neyse.
Oo, T P atıyorum ama canım az da kalacak biraz.
Aa, T P atabiliyor musun? Çok tilt oldu bu adam. Helal. Buna tanklatsam yok olmuyor. Aa ooo. Aldık aldık.
Oo, ölüyoruz. Oh man.
Biz bu maçı nasıl kazanırız hala aklımda şey yok. Çok fazla soru işareti var aklımda.
Rek'Sai topa geldi, öldürdüm oğlum adamı iki defa. Öldürdük bence.
Adamların çağları çok güçlü ama.
Bir de adam intli bir beş olmuş. Ha bir de topta iki kill aldık.
Evet.
O da bayağı iyi oldu.
Evet evet çok izleme topu.
Başta. Büyük ihtimalle o başlangıçtan kazanmışızdır. Elvin T P C.
Bir de şey ya.
Söylesen.
Rek'Sai'nin late'i çok kötü.
Evet, bayağı kötü.
Early kasmazsa yapamıyor bir şeyler.
De Shyvana mesela güçlü ama genelde team fight'larda vurdurtmuyorlar. Ama birebir de falan şu an direkt <laughs> herkesi tek atar.
Aynen.
Eğer Hydra'yı alırsa.
Fight'laması çok kolay o çara ya. O yüzden. Skarner da öyle. Aa bu adam yine bota. Bu ne yapıyor lan? Ulan bu delirdi.
Oy oğlum, ne oldu lan sana? Ha?
Top lane'deki adamı siltelek mi? Ben geleyim kesek onu iki üç kere.
Ben öldürüyorum zaten sürekli. <laughs> Gelemiyor. Hmm. İkinci E'yi evolve'layayım da hop zıp yaparım. Da oyun bitti galiba ya. Abi.
Geldim geldim. Oğlum bu adam delirmiş lan. <laughs> Gelin keseriz onu ya.
Kimi?
Ee, Ezreal'ı.
Dur bir bak şimdi E'yi evolve'luyorum. Çok zıplayacağım adama.
Oo bait'e bak bait'e bak.
Ha, oho, komete düştü.
Tak. <laughs>
Şu an fena tek atıyorum ya. Q'yu evolve'lasam, Q vursam birine direkt ölüyordu galiba. yüzde kırk beş.
Skarner, ay Skarner diyorum. Kha'zix normalde ne oynuyor ki? Hiç oynamadım. Bir iki kere falan oynadım.
İlk Q veya bilmiyorum ki jungle'da ne oluyor. Ben olsam Q'yu evolve'layıp Q vurursam öldürürüm herkesi. Bence Q evolve'lanıyordur. E evolve'lamıyorlar. Q W R evolve'luyorlar büyük ihtimalle.
E'si çok hoşuma gidiyor ya. Uzak zıplıyor ya. Bir de kill alıyor geri geliyor.
Penta atıyorsun ya. Fap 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 yapacağız.
Geliyor mu bota?
Attı base ya. Sesini duyuyorum. Ah be.
Ah be.
O board'u almak için durmasaydım keşke. Kha'zix top. İlk winlerini alıyor. Bu Ezreal'a dayaklık ya. Exhaust Ezreal top oynayan hayvan. Bu YouTube'a koyalım bunu koyalım. Ezreal'la Exhaust top oynayan hayvanı counterladık diye başlık koyalım.
Allah hedef verdiler.
Hmm. G G.
G G.